Evet arkadaşlar, Nasrettin Hoca'nın evine geldik. Şimdi girip bir gezelim evini.
Hoş geldin. Ha, gel. Otur.
Şunu.
Bak taze mısır var. Gezince alırsanız sütlü süt. Ayçiçeği vereyim.
Tahtadan merdiven. Hocanın evi. Evet.
Eskiden bir oğul varmış. Fatma, Ayşe bir de Fahrettin'miş. Öyle bir şey ismi var. Bilmiyorum fazla. O yüzden demeyeceğim. Şu ve şu sana gezecek yerler abi. Hoş geldiniz abi. Böyle şeyler var. Burada böyle yerler var. Yani şöyle geçelim abi.
Evet, Nasrettin Hocanın evine geldik.
Evet, burada erkekler kahvaltı yaparlarmış.
Tavan da bu şekil.
Şöyle burada otururlarmış. Burada fotoğraf yeri abla, burada fotoğrafını çekebilir misin?
Oturulabiliyorsa çekelim onu.
Şuraya geçelim abi isterseniz. İki tane. Küçük odaya geçelim abi isterseniz. Burası çocuklar ve yani eskiden gelen misafirlere belki çocuklar burada otururlarmış. Yani ailelerinde otururlarmış. Evet abi. Şuraya geçelim abi isterseniz. Burası yatak odası, yani karısıyla baş başa kaldığı yer abi.
Tahta kapı. Bakın burası böyle taka. Eskiden eşyalarını korlarmış.
Beni dinlediğiniz için teşekkürler abi.
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet, Nasrettin Hocanın evi. Bakın burada yine bir taha var.
Abi isterseniz.
Size Konya'nın Teşekkürler abi.
Anlatmış oldum.
Merhaba abla.
Merhaba canım.
İsterseniz abla ölüm anını anlatabilirim.
Anlat.
Şimdi Nasrettin Hoca 46 yaşına kadar burada yaşamış, burada büyümüş, burada yaşamış. Sonra Konya Akşehir'e gitmiş.
Evet.
66 yaşında geri dönmüş abla. Sonra o Nasrettin Hoca'nın hiç kimse tanıyamamış onu. Nasrettin Hoca'yı kimse tanımamış köylüler yani.
Hı.
Sonra demiş benim burada hiç kimse tanımıyor. Bari benim burada işim yok demiş. Konya Akşehir'e gitmiş abi abla.
Evet.
Sonra geri dönmüş 76 yaşında onu hiç kimse tanımıyordu yeniden. O da üzüntüyle Nasrettin Hoca'ya yani Konya Akşehir'e gitmiş.
Ha.
Orada da üzüntüyle ölmüş abla.
Ay çok teşekkür ederim aşkım.
Bir şey değil abla.
Çeksene resmimizi orada bir tane.
Fotoğrafını çekebilirim abi.
Ha, oradan girin de bak yukarıdan çıkın. İleride de kafanızı yerleştirin.